Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan, bizleri sayılamayacak kadar nimetlerle donatan, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş olan, rahmet, bereket ve Kur'an-ı Kerim ayı olan Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Allah-u Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. İlahi, hamdini sözümüze sertaç ettik, zikrini kalbimize miraç ettik, kitabını kendimize minhaç ettik. Bizler yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik, hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainatı sevdirdin, sevdin de hilaleti risaleti giydirdin. Makam-ı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri Asfiye kıldın, Hatemi Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın sallallahu aleyhi ve sellem. Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun alü eshabu etabına ya Rab. Ey Mevlamız, tevbemizi kabul eyle. Çünkü tövbeleri çokça kabul eden ve hakkıyla esirgeyen sensin. Ya Rabbi, bize hidayet eyle, hakka ve doğru yola ulaşmaya muvaffak eyle. Kur'an-ı Kerim'in bereketi ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hazreti Peygamber hürmetine duamızı kabul eyle. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz, günahlarımızı fazlın ve kereminle bağışlayan Allah'ımız, bize Kur'an'ın zinetiyle süsle, Kur'an'ın kerametini ikram eyle, Kur'an'ın şerefiyle yücelt, bize Kur'an'ın elbisesini giydir, bize Kur'an'ın şefaatiyle cennete koy. Dünyanın her türlü belasından ve ahiret azabından Kur'an-ı Kerim hürmetine bizi koru. Ey esirgeyen ve merhamet eden Rabbimiz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine hepsine rahmet eyle. Ey Allah'ım, Kur'an'ı bize dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamet gününde şefaatçi ve sırat üzerinde bir nur kıl. Cennete ulaşıncaya kadar refikimiz, ateşten perde, hayırların tamamına erişmede rehber ve önder kıl.
Ey Kerim olan Halikimiz, fazlınla, cömertliğinle ve ikramınla duamızı kabul buyur. Ey Allah'ım, bizi Kur'an'ın rehberliğiyle hidayete ulaştır. Ateşlerden koru, Kur'an'ın faziletiyle derecelerimizi yücelt. Okunan Kur'an'ın hatimleri sebebiyle kusurlarımızı bağışla. Ey fazl-ı ihsan sahibi bulunan Allah'ım, kalplerimizi temizle, ayıplarımızı ört. Hastalarımıza şifa ver, borçlarımıza ödeme kolaylığı ihsan eyle. Yüzlerimizi ak eyle, derecelerimizi yükselt. Geçmişlerimize rahmet eyle, ana babamıza mağfiret eyle. Dinimizi ve dünyamızı ıslah eyle. Kur'an-ı Azim'in hürmetine düşmanlarımızın birliğini boz. Ehlimizi, mallarımızı, şehirlerimizi afetlerden, hastalıklardan ve belalardan koru. Ayaklarımızı doğru yolda sabit kıl ve kafirlere karşı bize yardım eyle. Ey Yüce Rabbimiz! Sana şükürler olsun. Sen bütün mahlukatına merhametli, bilhassa inanmış kullarına pek lütufkarsın. El açtık, kapına geldik. Sana dua ve niyazlarımızla yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul ederek bizleri af kapından boş çevirme ya Allah'ım. Bizleri acı, bizleri azabından, gazabından, narından koru. Amin. Allah'ım, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bizleri ibadetin ve itaatin yolundan hiçbir zaman ayırma. Allah'ım, hidayetin üzere devamlı kılmayı, İslam üzere yaşayıp iman üzere ölmeyi bizlere lütfeyle. <coughs> Rabbimiz, unutur veya hata edersek bizi cezalandırma. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Rabbimiz, kaldıramayacağımız şeyleri de bize yükleme. Günahlarımızı affet, bizi bağışla. Bize merhamet et. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirler güruhuna karşı bize yardım eyle. Rabbimiz, bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Çünkü bağışı pek bol olan yalnız sensin. Rabbim, benim gireceğim yere doğrulukla girmemi, çıkacağım yerden doğrulukla çıkmamı nasip eyle. Yüce katından bana yardımcı bir güç, kuvvetli bir delil ver. Rabbim, bana ilim ve hikmet ver. Beni salih kullarının arasına ilhak eyle. Ey Rabbimiz, sana Adem aleyhisselam ve Havva anamızın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen kesinlikle hüsrana uğrayanlardan oluruz. Musa aleyhisselam Kelimullah'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim, benim göğsüme genişlik ver, işimi kolaylaştır. Dilimden de şu düğümü çöz ki sözüm iyi anlasınlar.
Yusuf Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Gökleri ve yeri yaratan Rabbim, dünya ve ahirete benim velim sensin. Benim ruhumu Müslüman olarak al ve beni iyiler arasına kat. Şehit peygamberin Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Ey Rabbimiz, Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Senden başka hiçbir tanrı yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben kötü işler yapmışım. Ashab-ı Kehf'in duasıyla yalvarıyoruz. Rabbimiz katından bize rahmet ver ve işimizde doğruyu göster. Bizi başarılı kıl. Eyüp Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Bana bir dert, başıma uzun süren bir hastalık geldi. Sana sığındım. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak insanlar ihsan et ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder yap. Süleyman Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim bana ve ana babama verdiğin nimete şükür de hoşnut olacağın işi yapmakta beni muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kullarının arasına koy. Rabbimiz bizi ve bizden önce inanmış olan kardeşlerimizi bağışla. Kalbimizde müminlere karşı kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz sen şefkatlisin, merhametlisin. Ey Rabbimiz, sana Halil'in İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Allah'ım sen bizi yaratan, bize hidayet edensin. Bizi doyuran ve suya kandıransın. Bizi öldürecek ve tekrar diriltecek olansın. Kıyamet gününde hata ve günahlarımızı bağışlamanı umduğumuz Mevlamızsın. Rabbimiz bize ilim ve hikmet ver. Bize salihler kullarının arasına ilhak eyle. Bize gelecek nesiller arasında doğrulukla ve hayırla anılmayı nasip et. Bizi içinde ebedi nimetlerin kaynadığı cennetin varislerinden kıl. İnsanların dirilteceklerini gün bize rezil rüsva eyleme. Ne malın ne de evlatların fayda vermediği ancak Allah'ın huzuruna tertemiz bir kalple gelenler kurtulduğu o günde bizleri huzuruna kalbi selim ile gelenlerden eyle. Rabbimiz bizi ve neslimizi namazını dosdoğru kılanlardan, dini tam yaşayanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Rabbimiz imtihan için kafirleri üzerimize salıp bizi musibetlere maruz bırakma. Rabbimiz bizi bağışla, şüphesiz sen kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olansın. Allah'ım hakkı hak bilerek hakka uymayı, batılı batıl bilerek ondan kaçınabilmeyi bizlere lütfeyle. Ey kalpleri dilediği gibi evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi İslam dinin ve sana itaat üzerinde sabit kıl.
Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisi ihsana muhtaç olmayan, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendine iltica edip sığınanların yardımcısı, kendisine sığınana eman veren, korkanların kendisinde güvene kavuştuğu yüce zatsın. Sen kimsesizlerin kimsesisin. Allah'ım, yıkıntı altında kalmaktan sana sığınırım. Yüksek yerden düşmekten sana sığınırım. Suda boğulmaktan ve yangından sana sığınırım. Ölüm anında şeytanın gelip de beni aldatmasından sana sığınırım. Savaşırken düşmandan kaçarken ölmekten ve zehirli hayvan tarafından sokulmaktan sana sığınırım. Allah'ım, cehennem azabından, kabir azabından, Mesih-i Deccal'in şerrinden, ölüm ve hayatın ve ahir zamanın fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, gamdan, kederden, üzüntüden, acizlikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında kalmaktan ve kahr-ı ricalden sana sığınırım. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, senden korkmayan kalpten, doymak bilmeyen nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırım. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver ve bizi ateş azabından koru. Ey Rabbimiz, beni, ana babamı ve bütün inananları hesap gününde bağışla. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül, gönül zenginliği istiyorum. Allah'ım, bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi yap ve o rızkımı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana ihsan eyle. Allah'ım, yaratılışımı güzel yaptın, ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, seni zikretmek ve nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek konusunda bana yardım eyle. Allah'ım, rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı, her türlü iyilik ve nimetleri, cennete girerek felaha ermeyi, yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyorum. Allah'ım, helal olan nimetlerine yetinmemi, haramlardan müstağni olmamı ihsan eyle. Fazl-ı kereminle beni senden başkasına muhtaç eyleme. Allah'ım, hidayet ettiğin kimselerle birlikte bana da hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bana da afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden benim de yüz çevirmeme nasip et. Bana verdiğin nimetleri bereketli kıl. Hükmettiğin şeylerin şerrinden beni koru. Şüphesiz hükmü sen veriyorsun. Sana karşı hüküm verilemez. Şüphesiz ki senin dost edindiğin kimseler rezil olmaz. Sen eksikliklerden münezzehsin ve şanı yüce olansın.
Rabbim, bütün işlerimdeki ölçüsüzlüğümü, cahilliğimi ve hatamı bağışla. Sen bunları benden daha iyi biliyorsun. Allah'ım, hatalarımı bilerek ve cahillikle ve dalgınlıkla yaptığım kusurlarımı bağışla. Bunların hepsi bende mevcuttur. Allah'ım, yaparak ve geciktirerek işlediğim, açıktan ve gizli olarak işlediğim kusurlarımı bağışla. Sen öne alan ve önce olansın. Sen geriye bırakan ve sonsuz olansın. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinim ile beni ıslah eyle. Kurtuluşa erdir. İçinde yaşadığım, geçimimi sağladığım dünyamı benim için ıslah eyle. Hayırlı kıl. Gidip ebedi yaşayacağım ahiret hayatımı benim için hayırlı eyle. Hayatımda her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Ölümümü de her türlü şerlerden muhafaza eyle. Rabbim, bana yardım et, aleyhime olan şeylere yardım etme. Bana zafer ver, aleyhime zafer verme. Lehime tertip kur, aleyhime tertip kurma. Bana hidayet et ve hidayeti bana kolaylaştır. Bana zulmeden kimseye karşı yardım et. Rabbim, beni sana çok şükreden, seni çok zikreden, senden çok korkan, sana itaat eden, sana saygı gösteren, sana yönelen ve tövbe eden kimseye yap. Rabbim, tövbemi kabul et, günahımı temizle, duamı kabul buyur. Delilimi sabit kıl, dilimi doğru yap, kalbime hidayet ver, göğsümün kin ve hasedini çıkar. Allah'ım, senden bütün hayırlı işlerde sebat etmeyi ve doğruda kararlı olmayı istiyorum. Senden nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek istiyorum. Allah'ım, sana teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil ve dosdoğru bir ahlak istiyorum. Bildiğin günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Bildiğin her türlü hayırdan istiyorum. Bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Şüphesiz sen gayıpları en iyi bilensin. Allah'ım, kalplerimizi birleştir. Aramızı ıslah et. Bize kurtuluş yollarını göster. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi her türlü çirkinliklerden, açığından ve gizlisinden uzaklaştır. Bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametlisin. Bizi nimetlerine şükredenler, nimetlerine seni övenler, verdiğin nimetleri kabul edenler eyle ve bize nimetlerin devamını ihsan eyle.
Kederleri gideren, sıkıntıları kaldıran, zor durumda kalanların dualarını kabul eden, dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi olan Allah'ım, bana ancak sen merhamet edersin. Bana senden başka hiç kimsenin merhametine ihtiyaç duymayacak bir merhamet ihsan eyle. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Allah'ım açıklarımı ört, korkularımı gider ve bana güven ver. Allah'ım ayıplarımı ört ve korkularımı gider. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden, gökten gelecek tehlikelere karşı koru. Altımdan, yerden tehlikelerden senin azametinle sığınırım. Allah'ım senden istenen şeylerin hayırlısını, duanın hayırlısını, kurtuluşun hayırlısını, işlerin hayırlısını, sevabın hayırlısını, hayatın hayırlısını, ölümün hayırlısını istiyorum. Beni dinimde sabit kıl. Mizanda sevaplarımın ağır gelmesini nasip eyle. İmanımı gerçek eyle. Derecelerimi yükselt. Namazımı kabul eyle. Günahımı bağışla. Allah'ım senden cennette yüksek dereceler istiyorum. Allah'ım senden benim için hayırları açmanı, işlerimin hayırla sonuçlanmasını, önceki açığı ve gizlisi her türlü hayırı cennette yüksek dereceler istiyorum. Allah'ım senden şanımı yükseltmeni, günahlarımı silmeni, işlerimi ıslah etmeni, kalbimi temizlemeni, iffet ve namusumu korumanı, kalbimi nurlandırmanı, günahımı bağışlamanı ve cennette yüksek dereceler istiyorum. Allah'ım duamı kabul eyle. Allah'ım senden nefsim, kulağım, gözüm, ruhum, yaratılışım ve ahlakım, ailem, hayatım ve ölümüm ve işlerim hakkında benden razı ol. Hayır ve hasenatımı kabul eyle ve cennette yüksek dereceler istiyorum. Allah'ım duamı kabul eyle. Allah'ım biz peygamberlerin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayırlı şeyleri istiyoruz. Yine peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları senden kabul edersin. Güç ve kuvvet ancak Allah ile birlikte vardır. Allah'ım senden düzgün bir yaşantı, temiz bir ölüm ve rezil rüsva olmadan sana dönebilmeyi istiyorum. Allah'ım cümle geçmişlerimizi rahmet eyle. Cümlesinin kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, borçlu kullarına edalar, dertli kullarına devalar lütfeyle.
Allah'ım vatanımızı, Müslüman milletimizi her türlü tehlikelerden, dahili ve harici düşmanların tasallutunda semavi ve arazi felaketlerden, kıtlıktan, kuraklıktan, açlıktan, sefaletten, sefihlikten ve her türlü hainin hıyanetinden, fasidin fesadından, iç karışıklıktan muhafaza eyle. Dünyanın sair ülkelerinde zulüm altında olan kardeşlerimize yardım eyle. Zalimin zulmünü kendi başına affet eyle. Tekrardan dünyadaki Müslümanların birlik ve beraberlik içlerinde olabilmelerini nasip eyle. Bizleri her türlü kazadan, beladan, afetlerden, depremlerden, sel ve yangınlardan, kem gözden, kötü gözden, şeytan ve nefsimizin şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerlerinden, akla hayale gelmez kötülüklerden, güç yetirilemez, takat getirilemez hastalıklardan muhafaza eyle. Depremlerde vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu şehitler zümresine ilhak eyle. Geride kalan yaralılara acil şifalar, yakınlarına sabrı cemil ihsan et. Bu afetlerden ibret alarak dersler çıkarmayı bizlere lütfeyle. Bizleri bu imtihandan başarıyla çıkan kullarından eyle. Tekrardan en kısa zamanda bu yaraları sararak yıkılan şehirleri en güzel şekilde imar ve inşa edebilecek güç ve kudreti bizlere nasip et. Ülkemizin refahı için çalışan devlet büyüklerine yardım eyle. Ezanlarımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme. Müslüman kanıyla yoğrulan bu yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bu topraklara bizi canlarıyla kanlarıyla mücadele ederek vatan kılan, din ve mukaddesat uğruna şehit ve gazi olan atalarımıza rahmetiyle muamele eyle. Bir gün iş bize düşerse bize de bu iman ve cesareti gösterebilecek mücahit kullarından eyle. Tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz fitre, zekat ve sadakaları dergahında kabul eyle. Oruç ile uruç eden, evvelinde rahmetine, ortasında mağfiretine nail olan, son 10 gününde de cehennemden kurtuluş beratını alabilen ve bayram sabahına affedilmiş olarak ulaşan kullarından eyle. Bizleri oruç hakiki takvaya ulaştırır. Ömür Ramazan ahireti bayram olan ve cennete Reyyan kapısından giren bahtiyar kullarından eyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah'ım, okuduğum, yalvardığım bu duaları dinleyen bütün arkadaşlarıma, ahirete göçten yakınlarına hediye eyledim. Kabul eyle ya Rabbim. Burada bu söylediklerimi dinleyen bütün arkadaşlarıma hediye eyledim. Aynı niyetimle onları da ver ya Rabbim. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun. Sağlıklı ve güzel geçsin sevgili arkadaşlarım. Sağlıkla, sevgiyle, huzurla kalın. İyi akşamlar, iyi geceler, iyi sahurlar.